Canavarı bulabilir misiniz? Küçük kız uyuyor ama garip bir ses duyuyor. Küçük kız, odasında bir canavar olduğundan şüphelendiği için çok korkuyor. Annesi buna inanmıyor ama aslında orada bir canavar var. Bu çok zor bir meydan okuma. Canavarı bulabilmek için çok iyi gözlem yapmanız gerekiyor. Süre dolmadan canavarın yerini yorumlar kısmına yazın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Acele et, fazla zamanın kalmadı. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Hayır, kitaplıkta veya dolapta değildi, küçük kızın yatağının altındaydı. Canavarı parıldayan gözleri sayesinde bulabilirsiniz. Cevabı bulduysanız tebrikler.